Technopat'tan herkese merhabalar, ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte SteelSeries Aerox üç kablolu fareyi inceliyoruz. Dejavu hissi, yani daha önce bu anı yaşamıştım hissi yaşayanlar için özetleyeyim. Biz aslında bu farenin kablosuz sürümünü daha önce inceledik. Hatta şöyle bir aklımdan trollük de geçmeli değil. Şu kablosu çıkabilen kablolu oyuncu faresini böyle elimize tuttuğumuz zaman aslında bu Aerox üçün kablosuz sürümüyle aynı görünüyor. Ama aynı değil, arada bazı güzel farklar var. İncelememizde şimdi bunlara bakalım. Öncelikle bu farenin kablolu sürümüyle kablosuz sürümü arasındaki en önemli fark ağırlık. Bunun içerisinde bir tane batarya yok. Bataryanın ağırlığı da içinden çıktığı için zaten hafif olmak üzere tasarlanmış bu farede hafiflik nirvana'ya ulaşıyor. Yani çok daha hafif bir fare var karşımızda. Zaten kutunun üzerinde de bu değerleri görebiliyoruz. Özellikle yanında ağırlığının elli yedi gram olduğu belirtilmiş. Trend ne kadar kablosuz oyuncu farelerinden yana olsa da hafiflik konusunda çok hassas olan kullanıcılar var. Bunlar için içinden bataryası çıkartılmış ve elli yedi grama düşürülmüş bir Aerox üç kesinlikle ana tercih sebebi. U S B tip C portu ile modern bir tasarıma sahip, kablolu olarak kullanılıyor. Kablosunun çıkabilmesinin tek sebebi de bu farenin kablosu bozulur, başına bir şey gelirse bu kabloyu yenileyebilmeniz. Bu bence çok güzel bir özellik. Aynı zamanda bu kabloyu ben masaüstü bilgisayarıma takılı bırakabilirim ve de bu fareyi başka bir bilgisayarda kullanırken başka bir tip C kablosunda ihtiyacım olursa kullanabilirim. Yani farenin uzun vadede ömrünü uzatmak için kabloların çıkarılabilir tasarlanması güzel. Buradaki U S B tip C portunu buraya koymak, yani çıkartılabilir yapmak aslında üreticiler için ufak bir maliyet farkı ama bu maliyet farkına kullanıcı olarak değdiğini söyleyebilirim. Aerox üçün tasarımı ile ilgili geçtiğimiz videoda çok fazla yorum geldi kablosuz sürümde. Oradan toz girer, oradan su girer, içi mahvolur, buna karşı ne yapmışlar diye. Öncelikle şunu söyleyelim, içindeki bu elektronik bileşenleri P C B'yi buradan görebiliyorsunuz ama dikkat ettiyseniz parıl parıl parlıyor. Yani P C B'nin ve içerideki bileşenlerin üzerine toza ve suya karşı bir kaplama yapılmış. Bu elbette bunu suyun altında kullanabileceğimiz anlamına falan gelmiyor. Ama ufak tefek kazaları atlatabilecek, içine su damlar damlamaz cozurdamayacak bir fare olduğunu görebiliyoruz. Bütün oyuncu ekipmanları gibi sudan, içeceklerden ve tozdan korumamız gerekiyor. İçerisi kirlenmesin ve temizlemekle uğraşmayalım diye özellikle bu tür delikli fare tasarımlarında bu daha da önemli. Ama Aerox üçün içerisindeki bu özellikle korumanın yapıldığını bilmek sizi biraz daha rahatlatacaktır. Peki neden böyle bir delikli tasarım yapıyorlar? Tripofobiyası olanlar kullanmasın diye mi? Tripofobiyası olanlar zaten bu tür tasarımlardan uzak duruyor. Daha önce bu tasarımın benzerlerini gördük ve onlar bu delikli tasarımdan uzak duruyorlar. Fakat diğer kullanıcılar için bu bal peteği tasarım yapısını zayıflatmadan, yani burada farenin özellikle kırılmasına engel olacak, sağlam olmasını sağlayan bir mimari yapı sağlıyor. Buradaki destek çizgileri birbirini özellikle yükü dağıtarak fareyi sağlam tutarken kullanılan materyal miktarını azaltıyor ve farenin daha hafif olmasını sağlıyor. Zaten en önemli olay bu farede de bu.
Keza farenin kablosu da oldukça hafif tutulmuş ve de drag yani sürüklenme ve takılma olmaması için kaygan bir örgüye sahip. Bu örgü yapı özellikle dikkat ettim, plastiğin masaya yapışması ya da tutunmasına karşın masanın üzerinde daha hızlı ve daha kolay bir şekilde kayıyor. Ama elbette ki bir tane fare kablosu tutucu kullanarak bunu yukarı kaldırarak daha da özgür ve kablosuza yakın bir deneyim elde etmeniz mümkün. Diğer yandan kablonun esnekliği güzel olmuş, kablonun sağlamlığı yine başarılı. Bir kablolu oyuncu faresi için kablo ve bağlantı kısmında yapabilecekleri her şeyi yapmışlar. Tasarımda onun dışında çok büyük bir değişiklik yapmamışlar. Fakat alttaki kaydıraklar son derece kaygan olmasına rağmen gördüğüm en büyük eksi Aerox üçte ve diğer modeli daha uzun kullandığım zaman fark ettiğim nokta kaydırak alanının daha ufak olması. Bu farede bence olması gereken şeylerden bir tanesi alttaki kaydırak alanının genişletilmesi ya da bu fareyi modlayarak daha geniş bir burada smiley şeklinde, gülümseme şeklinde bence bir kaydırak eklenmesi. Şu an dört tane ufak nokta var ve ufak noktanın temas alanını arttırmak kesinlikle bence daha iyi bir sonuç verecekti. Gelecek Aerox modellerinde kaydıraklar büyütülürse daha memnun olurum. Onun haricinde tasarıma dönecek olursak bu sağ elli olanlar için ağırlıklı olarak tasarlanmış bir fare. Tasarım ne kadar simetrikmiş gibi dursa da sol tarafta iki adet tuş yer alıyor ve sağ tarafta bunların alternatifleri yok. Orta yukarıda bir D P I değiştirme tuşumuz. Tıkır tıkır ilerleyen adımlı bir fare tekerimiz var. Fare tekerinin üzerinde araba lastiğinde olduğu gibi desenler var. Parmağı tutunması ve kontrolü gayet güzel. Tıklama hissiyatı da yine gayet tatmin edici. Ancak bu orta teker biraz alçak olduğu için kazayla tıklayabilir misiniz? Kazayla tıklamak için biraz sert ama yine de alçak bütün fare tekerlerinde bu biraz daha mümkün. Öte yandan buradaki sol ve sağ tuşların tıklama alanlarını biraz daha derin, biraz daha parmakları gömülü şekilde yapmışlar ki aradaki orta tekerleği yükseltmeden tıklama ihtimalini azaltsınlar. Parmaklar bu şekilde gayet güzel tutunuyor ve elimin altındaki hissiyatı da güzel. Plastiğin özellikle dokusunun biraz daha pürüzlü olduğunu söyleyebilirim. Tam pürüzsüz plastik dokusu sevenlere o kadar hitap etmiyor bence. Ama bu pürüzlü dokunun bir avantajı da tutunma hissiyatını arttırması. Özellikle sol ve sağ tuşlarda parmaklarım kayıyor mevcut faremde diyen kullanıcılar için bu daha iyi bir tasarım. Hani neye sebep oluyor bu, niye parmaklarım kayıyor derseniz aslında buradaki doku fareler arasında farklı olduğu için diyebilirim. Bu farede daha iyi bir şekilde tutunuyor. Teknik detaylara geleceksek burada kullanılan sensör tipi üzerinde de yazdığı gibi TrueMove Core ve sekiz bin beş yüz C P I'ye kadar ayarlanabiliyor. Minimum üç yüz I P S bir hızı var. I P S inch per second yani saniyede kaç inç olduğu. Ne yazık ki Amerikalıların geliştirdiği teknolojide inç tabirleri hayatımızda olmaya devam ediyor. Maksimum ivmelenme otuz beş G, yani ivmelenmesi olmayan bir fare değil ama ivmelenmesi hafif bir fare diyebilirim. Polling rate yani raporlama hızı bin hertz, bu da bir milisaniyeye tekabül ediyor. Çok hızlı bir oyuncu faresi. seksen milyon tıklamaya da dayanıklı tuşları olduğu belirtiliyor. Bu mekanik anahtarlar için önemli ama henüz daha bu Aerox modelleri çok yeni ve bunları seksen milyon tıklamaya ulaştıracak kadar kullanmadığımızı söyleyebilirim.
Tuşların tıklama hissiyatı gayet güzel, tatmin edici. Tuş hareket derinlikleri orta seviyede diyebilirim. Özellikle tuş gerginlikleri hiç de fena değil, gayet güzel. Önceki Aerox üç modelinde de tıklamadan memnun kalmıştım. Bu modelde de yine memnun kaldığımı söyleyebilirim. Bu modelin en güzel yanlarından bir tanesi bence bu açık yapı ve alttaki şeffaf kısımlar sayesinde R G B'lerin bütün diğer oyuncu farelerinden belki de daha iyi görünmesi. Çünkü bu aralıklardan dışarıya taşan ışık normalde ufak bir alanda yer alan ışığın aksine çok daha etkileyici bir manzara sergiliyor ve SteelSeries Engine üç yazılımı üzerinden bunu rahatlıkla ayarlayabiliyoruz. Ayarladığınız zaman ortaya çıkan manzara çok güzel ve yine kontrollerinizi SteelSeries Engine üç üzerinden klavyeniz, fareniz, kulaklığınız pek çok farklı ürünle birlikte yapabiliyorsunuz. Tek bir yazılımla bütün bunların sunulması gayet başarılı olmuş. Bu oyuncu faresinin P C, Mac ve Xbox uyumlu olduğu da özellikle belirtilmiş. Zaten tak ve kullan bir fare ama ekstradan SteelSeries Engine'ı kurabileceğiniz platformlar tabii ki P C ve Mac. Şahsen kablolu sürüm mü kablosuz sürüm mü alırsınız diye sorarsanız, kablolu sürüm ile kablosuz sürüm arasında gördüğüm en büyük fark iki nokta dört gigahertz ve Bluetooth bağlantısının bunda olmaması, yani kablolu kullanmak zorundayız. Ama hafif bir farenin daha da hafif olması bir farede özellikle hız ve hafifliği tercih eden oyuncular için kabloluyu tercih etme sebebi. Öte yandan şahsi olarak alacak olsam şu saatten sonra benim en çok tercih edeceğim fare tipi kablosuz olanlar olacaktır. Çünkü kablosuz fare kullanmaya çok alıştım ve tekrar kablo takmak, masanın üzerine karmaşa oluşturmak istemiyorum. Yine de özellikle kablolu oyuncu faresi tercih edenler için bence SteelSeries'in Aerox üçün böyle kablosuz takıp çıkartılabilen bir kablolu fare tipi sunması gayet başarılı bir pazar stratejisi. İyi bir ürünü nasıl daha da iyi hale getirebileceğimizin en güzel göstergelerinden bir tanesi. Çünkü Aerox üç Wireless'ta rakip kablosuz farelere göre arada birkaç gramlık bir fark dikkatimi çekmişti. Burada o da ortadan kaldırılmış diyebilirim. En hafif farelerden bir tanesi olarak sizin de dikkatinizi çekebilir. İnceleme ile ilgili yorumlarınız ve sorularınız varsa lütfen aşağıda bize iletin ve aynı zamanda bu farenin kablosuz sürümünün incelemesini de yine Technopat nokta net kanalında izlemeyi unutmayın. Çünkü almadan önce iki seçeneği de bence değerlendirmenizde çok büyük fayda olacaktır. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.